Azra Nuray hayvanları çok severdi. Onların masum dünyasında onlara bir dost ve iyileştirici bir kahraman olmak isterdi. Bir gün mahallesindeki komşusu Ayça'nın beyaz kedisi Pamuk hasta gibi davranmaya başladı. Pamuk yemek yemiyor, oynamıyor ve sürekli bir köşede kıvrılıp uyuyordu. Ayça endişeyle Azra'ya
Keşke Pamuk'a yardım edebilsek.
dedi. Azra, Pamuk'un üzgün gözlerine baktı ve derin bir nefes aldı.
Belki de bir veteriner değilim ama ona yardım etmek için elimden geleni yapabilirim.
Dedi kararlılıkla. İşe koyulmak için büyük bir not defteri çıkardı. Kendi mini veteriner günlüğüne şu gözlemleri yazdı.
Bir, Pamuk yemek yemiyor. İki, Pamuk oyun oynamıyor. Üç, Pamuk hep uyuyor.
Azra, Pamuk'un neden böyle davrandığını anlamaya çalışırken annesinden kedilerle ilgili bir kitap getirmesini istedi. Kitabı dikkatle incelediğinde kedilerin bazen yalnızlık ya da can sıkıntısı yüzünden bu şekilde davranabileceğini öğrendi. Bunun üzerine Ayça'ya birkaç soru sordu ve öğrendi ki Ayça son zamanlarda çok yoğun çalıştığı için Pamuk'a yeterince vakit ayıramıyordu. Pamuk'un biraz neşelenmeye ihtiyacı var diye düşündü Azra. Pamuk için bir oyun alanı kurmaya karar verdi. Kendi oyuncaklarından bir kutu hazırladı ve Pamuk'un ilgisini çekecek parlak iplikler, minik toplar ve kedi naneli oyuncaklar koydu. Ayrıca Ayça'ya Pamuk'un en sevdiği mamadan almasını önerdi. Pamuk önce temkinli bir şekilde oyun alanına yaklaştı. Ardından ipliklerle oynamaya ve minik topların peşinden koşmaya başladı. Gözlerinde eski neşesi parlamaya başlamıştı. Ayça hayranlıkla
Azra, sen tam bir veteriner gibi çalıştın.
Azra, bir hayvanın mutluluğunun ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladı. Pamuk artık yalnızca bir kedi değil, onun en iyi dostlarından biriydi. Bu macera ona hayallerine ulaşmak için cesaret ve ilham verdi. Azra, hayvan dostlarına yardım etme yolunda ilk büyük adımını atmıştı. Bir sonraki hikaye senin hikayen olsun mu? Düş Lab'a abone ol, bildirimleri aç ve videoları beğen. Yoruma kendi hayal ettiğin karakter ve hikayeyi yaz. Tamamen ücretsiz olarak video yayınlanma şansını yakala.